Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu alanımızı teşrif ettiler.
Ben sizleri yetiştiren önce annelere, babalara çok teşekkür ediyorum. Sizlerin bu güzel mezuniyet kıyafetlerinizle bir meslek sahibi olmanızdan dolayı olan mutlulukları tebrik ediyorum. Bu çocukların mezuniyeti her birimizin gurur kaynağı. Çevrelerinde benim de eğitim verdiğim, ders verdiğim çocuklar var. Eğitimciliğin en güzel anlarıdır mezuniyetler. Bizler gerçekten kendi bilgimizi, kültürümüzü onların yaşamlarında başarılı olsun diye çocuklarımıza ilettiğimiz, gençlerimize ilettiğimiz ve bugün de gururu yaşadığımız bir gün. Bir meslek sahibi oldunuz. Bu meslek sağlık ve insanlığa hizmet için edinilmiş mesleklerdir. Mesleğinizi yaparken insanları sevin, empati kurun, mutlu olun insanlara iyilik yapmakla. Hayatınız boyunca kendinize saygınızı, hastalarınıza veya sağlıkla ilgili size muhtaç olan insanlara empatinizi kaybetmemenizi diliyorum. Hiçbir zaman yorulmanızı istemiyorum. Hiçbir zaman tutarak değil, yarışları koşarak kazanmanızı istiyorum. Onun için daha çok çalışmanızı, daha çok üretmenizi istiyorum. Hepinize mesleklerinizde başarılar diliyorum.
Üç, iki, bir.